Henüz 27 yaşındayken başarılı bir darbe sonucu ülkenin başına geçmiş ve 40 yılı aşkın bir süre boyunca ülkeyi yönetmiş bir diktatör Muammer Kaddafi. Gençliğinden itibaren siyasetle iç içe olan bir isimdi aslında Muammer Kaddafi. 1956 yılında Süveyş krizinde sokakta eylem yapan eylemciler arasındaydı. Yine aynı şekilde askeri liseye girdikten sonra kraliyeti ve Kral 1. İdris'i devirme planlarını ta o dönemlerde yapmaya başlamıştı. Hatta İngiltere'de eğitim gördüğü sıralarda dahi onun bu darbe planlarını o dönemlerde, o zamanlar oralarda planladığı söylenirdi. Ve 1969'a geldiğimizde artık Muammer Kaddafi darbenin başındaki bir albaydı ve darbe başarılı olarak sonuçlanınca ülkenin başına da geçti. 1969'da Bingazi'de başlattığı darbe başarıyla sonuçlandıktan sonra artık devletin başındaydı Muammer Kaddafi ve yeni bir siyasi felsefe belirlemesi gerekiyordu. Evet, bir albaydı, bir askerdi fakat artık aynı zamanda bir devlet başkanıydı. 1970'lerde yaptığı ilk işte o dönemlerin aslında kutsal kitabı gibi Libya'da kutsal kitap sayılabilen Yeşil Kitap'tı. Yeşil Kitabı kendisi yazmıştı. Okullarda Yeşil Kitap okutuluyordu. Bütün reklam panolarında, billboardlarda Yeşil Kitap'tan aforizmalar vardı. Hepsi Muammer Kaddafi'nin sözleriydi. Ve bütün gençler, o dönemlerde doğmuş olan gençler, yeni kuşak bu Yeşil Kitaba göre eğitim görüyor ve buna göre aslında gelecekleri şekillendiriliyordu. Dolayısıyla buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Aslında ilk reformunu Muammer Kaddafi eğitimde yapıyordu. Yeni nesli kendi istediği doğrultuda yetiştirerek. Mesela örnek veriyorum, yabancı dil öğretimi biraz daha kısıtlandı. Birçok okulda yabancı dil öğrenimi yasaklandı. Veyahut da müfredatlar Kaddafi'nin isteğine göre yapılıyordu. Yeni bir eğitim sistemi vardı. Hatta Kaddafi bazı okullarda derslere girip yüz yüze dersler dahi çocuklara veriyordu. Tabii Muammer Kaddafi eğitimle beraber geleceği himaye altına almak istiyordu ancak bir de şimdiki zaman vardı. Dolayısıyla halka bazı büyük projeler sunmak durumundaydı. O da bunun farkındaydı ve dolayısıyla şöyle bir proje gerçekleştirdi. Büyük Su Projesi. Libya'nın ki büyük bir kısmı çöl olan Libya'ya tatlı su sağlayacaktı. Ülkenin dört bir yanını aslında suya kavuşturacaktı. Zor da olsa bu proje başarıya ulaştı diyebiliriz. İşte zaten bu tip projelerle halkın desteğini daha kolay bir şekilde alıyor ve gücünü arttırıyordu Muammer Kaddafi.
Tabii büyük projeleri Kaddafi yaparken çok zorlanmıyordu. Neden zorlanmıyordu? Çünkü topraktan çıkan bir kaynağı vardı. Petrol. Topraktan çıkan para Kaddafi'nin cebine giriyordu. O yüzden bu büyük projeleri finanse etmekte çok da zorlanmıyordu. Biraz sıra dışı bir yaşantısı vardı. Enteresan bir figürdü aslında Muammer Kaddafi. Dışarıdan devlet adamları geldiğinde onları çadırda karşılıyordu. Veyahut da kendisi bir yurt dışı seyahati yaptığında o büyük çadırlar kurduruyordu. At kılından veyahut da palmiye liflerinden yapılmış o meşhur yelpazeleri vardı Muammer Kaddafi'nin. Fakat tabii ki ülke içerisinde izlediği yönetim şekli başta Amerika olmak üzere Batı'nın tepkisini çekiyordu. Hatta Ronald Reagan kendisine çılgın köpek diyordu bir konuşmasında. Ancak Kaddafi bunlara kulak asmadan içerideki muhalefeti bastırmaya kararlıydı. Özellikle 1975'lerden sonra baskıcı bir rejim vardı Libya'da ve Muammer Kaddafi bazı halk tepkilerine karşı koyabilmek için kitlesel yönetimi tercih edecekti. Mesela 1977'de Cemahiriye diye bir sistem geldi Libya'ya. Kitleler devleti yönetecek, halk komiteleri kuruldu, binlerce halk komitesi, hepsi yönetimde söz sahibi olacaktı ancak olamadı. Yönetimde sadece bir kişinin söz hakkı vardı, o da Kaddafi'ydi. Tabi Muammer Kaddafi'nin yaşam tarzı da bir hayli dikkat çekiciydi. Örneğin Amazon muhafızları, sadece kadınlardan oluşan bir birliği vardı Muammer Kaddafi'nin. Hatta özellikle çadırını onlar koruyorlardı. Çünkü Muammer Kaddafi'nin düşüncesine göre erkeklerin dikkati çok kolay bir şekilde dağılabilirdi. O yüzden çadırın etrafına kadınları koyuyordu. Hatta ve hatta bu kadınlar aynı zamanda Muammer Kaddafi'nin söylene gelir ki kişisel haremini oluşturuyorlardı. Tabi aile yaşantısı ve aile fertleri de aslında bir hayli enteresan Muammer Kaddafi'nin. 8 çocuğu var. Bunların en büyüğü Seyfülislam Kaddafi. Zaten bunu daha çok haberlerden duyuyoruz. Hatta kendisi şu anda Libya'da, geçen sene de devlet başkanlığına aday olmuştu. Ancak bir de Es-Saad Kaddafi var. Es-Saad Kaddafi enteresan bir karakter. Zamanında Libya'da Futbol Federasyonu Başkanlığı yapmış. Aynı zamanda El İttihad diye bir takımda futbolcu, bazı maçlara eğer o oynarsa işte rakip takım çıkmıyordu. Hükmen kazanıyorlardı. Daha sonra İtalya'daki bağlantılarını kullanıp her ne kadar yalnızca 3-5 dakika oynamış olsa da Perugia, Udinese gibi takımlara transfer oldu. Daha sonrasında ülkesine döndü. Yani dediğim gibi Futbol Federasyonu Başkanıydı, hem futbolcuydu. Belki görev aldığı takımlarda teknik direktördü ya da şöyle diyebiliriz, teknik diktatördü.
Enteresan bir figürdü o da. Aslında Muammer Kaddafi hem ülkesini demir yumrukla yönetip hem de diğer ülkelerle iyi ilişkiler kurmak istiyordu. Birçok diktatörün izlediği politikalar gibi. Çevresini iyice genişletip bir nevi Libya çevresinde belki de tampon bölge oluşturmak istiyordu. Bununla ilgili ilk çalışmalarını bir Arap Birliği kurma üzerine yaptı. Fakat Muammer Kaddafi çok ciddiye alınan bir lider değildi. Araplardan pek yüz bulamayınca bu sefer yüzünü Afrika'ya çevirdi. Afrika Birliği'nin kurulmasına öncülük etti. Hatta kıyafetlerinden falan da belli oluyordu. Böyle bir Arap tarzını bırakıp daha böyle Afrika temalı kıyafetler tercih ediyordu ki zaten kendisi aynı zamanda bir moda ikonuydu. Ve 2000'lerden sonra artık hem Batı'nın hem Amerika'nın baskılarıyla beraber yavaş yavaş ülkesinde biraz özgürlük musluğunu açma girişiminde bulundu. Böylelikle Batı'yla daha iyi ilişkiler izleyecekti ki birçok ülkenin lideriyle de görüşmeye başlamıştı. Ancak 2011'de artık özgürlük musluğunu biraz açtıktan sonra ayaklanmaların önünü alamadı Muammer Kaddafi. Şubat 2011'de artık Kaddafi aleyhtarı gösteriler başlamıştı. Mart'ta bunu NATO bombardımanı takip etti. Aslında en çok yarayı da o zaman aldığı söylenir Muammer Kaddafi'nin. Ki ilerleyen dönemlerde oğlu Seyfülislam hakkında yakalama kararı çıktı ve Ağustos 2011'de artık başkent göstericilerin eline geçmişti ve Kaddafi'den bir daha haber alınamadı. Ne zamana kadar? Ekim 2011'e kadar. Ekim 2011'de doğduğu kent olan Sirte'de göstericiler tarafından yakalandı ve trajik bir şekilde hayatını kaybetti Muammer Kaddafi. Yaklaşık 42 yıl boyunca demir yumrukla, diktatörlükle yönetilmiş olan Libya 2011 sonrasında gün yüzü gördü mü görmedi mi bu konu tartışmaya açık. Hatta sizin de bu konuyla ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.